Son gündem maddemiz. Çok yine can sıkıcı bir olay. Şimdi Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu e, Yenikapı tarafında yanılmıyorsam Fatih ilçesi içinde bir kuryemize çarpıp öldürüyor kuryeyi. Ardından işte ifadesi falan alınıyor. Direkt serbest kalıyor. Can çekişiyor esnada kuryemiz. E, ardından adam apar topar gitmiş, iki Aralık'ta mı ne gittiği ortaya çıkmış. Sonra bugün ya da işte yedisinde mi ne bir iki gün evvel e, hakkında e, yakalama kararı düzenleniyor ama adamın zaten gittiği sonradan öğreniliyor. Ülkeden çıkış yaptığı. E, böyle bir garabet var ortada. Şimdi bunun e, hukuki boyutunu istersen biraz e, değineyim hızlıca, izleyenleri de sıkmadan. Şimdi şimdi bir motor kazası falan gerçekleştiğinde, yani buna kaza diyorum, e, taksirle adam öldürmek suçundan bir soruşturma açılır.
Tabii tabii.
Yani daha doğrusu burada ölüm de yoktu henüz e, o yakalama olduğunda. Ama yani durumu çok kötü durumdaydı. İşte yoğun bakıma kaldırılmış vesaire. Şimdi böyle durumda arkadaşlar ilk olarak bir gözaltı gerçekleşir. E, bir deliller toplanır. Yani o gözaltı esnasında savcı hemen delilleri toplar, görüntüleri alır. Çünkü şöyle bir durum var. Mesela bir farazi konuşacağım. Tamamen motorun kabahatli, motorlu kuryenin kabahatli olduğu bir senaryo düşünün. Ters şeride bir anda girmiş ol- olabilir. Ya bir anda mesela şerit değiştirmiş, kendisini adeta arabanın önüne atmış vesaire olabilir. Hakikaten de diyelim şeyi düşünün. E, şoförün kabahatsiz olduğu durumu. O durumu bile ortaya çıkarabilmek için ilk olarak hemen deliller toplanır. Deliller üzerinde bakılır. Eğer ki hemen deliller toplanamıyorsa bile bir tutuklama kararı verilebilir. Ee, dediğim gibi işte bir durum incelenir, nedir falan filan. En azından bir görüldükten sonra kişiye denir ki gözüktüğü itibariyle deliller toplandı, karartma ihtimalin yok. E, bir yurt dışına çıkış yasağı en azından getirilebilirdi. Bu adam zaten başka e, bir ülkeden geliyor. Yani kendi ülkesine böyle bir olaya karıştıktan sonra gitmesi en muhtemel insan bu. En azından bir yurt dışına çıkış yasağı getirirsin vesaire vesaire. Hiçbir işlem yapılmadan e, ve muhtemelen, yani burada işin can sıkıcı olan kısmı da şu. Bu adam Cumhurbaşkanı'nın, e, Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu olduğu için bazı imtiyazlar da maalesef tanınmış olabilir. Tanınmamıştır diye emin bir şekilde konuşamayız asla.
Velhasıl kelam hiçbir böyle tedbir alınmamış. Sonradan ortaya çıkıyor ki arkadan falan çarpmış kuryeye, yani görüntüleri de hepimiz gördük. Ee, rezil bir tablo var ortada. Adama da yurt dışı çıkış yasağı bile konmamış. Ee, elini kolunu sallayarak ülkeden gitmiş. Şimdi bizim vatandaşımız öldüğüyle kaldı. Somali'den falan bunu, Somali'ye de her yıl milyarlarca dolar yardım eden bir ülkeyiz. Böyle bir tablo. Rezalet. Yani insanların müstemleke ülkesi miyiz biz diye isyan ettiği çok haklı bir şekilde bir durum oldu.
Ya önce şunu sormak lazım. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Türkiye'de ne yapıyor? Bu bir. Ataşehir'de falan bir kaldığı bir yer olduğu falan da söyleniyor. Yani bu adam Türkiye'de ne yapıyor? Bu adamın Türkiye'de ticari bir faaliyeti var mı? Ticari bir faaliyeti varsa Türkiye'de ortakları var mı? Ondan sonra efendim sabah şeyine baktık, baktım bugün. Ee, iktidar medyasına baktım ne diyorlar falan diye. Oradaki memuru suçluyorlar. Hani daha şey hareket edebilirdi falan filan diye. Oraya normal iktidar medyası o şekilde konuşmaz biliyorsun. Kapatır üstünü, görmezden gelir falan. Acaba dedim şeye, şeye mi bağlayacaklar? Ya işte burada e, oradaki memurların suçu, onları yıkacağız, bu şekilde halledeceğiz mevzuyu mu diye düşünüyorlar.
Hı hı.
Onu da bilemiyorum. Diyorlar ki iktidar tarafı şey, efendim e, o zaman kurye ölmemişti, o yüzden yurt dışı çıkış yasağı konmayacaktı. Ya bir siktir git Allah'ını seviyorsan ya. Yani öldükten sonra şey olmuş. Artık o suçu işlemiş olmuş, o yüzdenmiş.
Abi öyle değildir hukukta yani.
Savcılık kanı. Ya biz ya, tabii öyle değil ya. Siktir git ya. Sen adam da, dalga mı geçiyorsun aklımızda? Bir tweet atsak zaten ebemizin ters göstereceksin bize.
Evet.
Yani burada olduğu zaman mı işine gelmiyor? Ben benim sorduğum soru bu. Bu adamın ticari faaliyeti var mı? Türkiye'de şirketi var mı? Ve ortakları kimdir? Bu. Ardından ben de şey paylaşımı yaptım. Gittim şeyi check ettim. Somali'deki işte bunların devlet ajansları falan. Bizimkiler aynı saatlerde şeye gitmiş dün.
Somali'ye gitmişler değil mi?
Bunları ziyaret etmiş. Elçilik gitmiş Somali Cumhurbaşkanı'nın yanında, villası var onun orada. Bir de Afrika'da öyle bir kafa yapısı vardır. Şey diyorlar hep İngilizce konuşurken. Royal Family falan deyip duruyorlar Cumhurbaşkanlarına, başkanlarına. Afrika'daki hangi ülkeye giderseniz gidin, Güney Afrika hariç. Bu Royal Family dedikleri ailelerle dönüyor her şey.
Hmm.
Kabile devleti olduğu için bizde öyle değil canım. Yani şey yapman gerekiyor. <laughs> İşte oğluyla, ne bileyim yeğeniyle falan o şekilde götürüyorlar mevzuyu. Bu elemanın da aynı şekilde villasına bizimkiler gitmiş ekip olarak. Ve işte bizim büyükelçi demiş ki şey, Somali'nin güvenliği ve istikrarı için biz şey olmaya devam edeceğiz. Carttır curttur falan böyle destek açıklamaları. Somali ajansı Royal Family mi kaldı? Yok canım, Royal Family değil, onlar öyle diyorlar. Öyle hitap ediyorlar Afrikalılar.
Ben bu chat'i şey yapayım mı?
Velhasıl
Sen daha demin birinin içinden geçmişsin. Ee,
ya siktir et. Velhasıl ondan sonra e, oradaki Afrika'daki basın özellikle Somali Cumhurbaşkanı çok eleştiriyor. İşte Türkiye'de böyle böyle yaptı. Bir de şöyle bir şey varmış. Yine öğrendiğim kadarıyla.
Bu Somaliler çok kötü bir durumda oldukları için oradaki bütün faaliyetler Türklere ait.
Hı hı.
İşte borçlarını Türkler ödüyor biliyorsun. Maddi olarak Türkler ödüyor. Bir de Türkiye'ye gelme hayalleri gençlerin özellikle.
Evet.
Hani üniversite bir tek hayalleri varsa o da şey, Türkiye'ye gitmek bunların. O yüzden burada şey var.
Hı hı.
E, tepki olmuş Cumhurbaşkanı. Ya işte aramızda sıkıntı çıkaracaksın Türkiye ile. Biz işte ne güzel Türkiye, biz burada destekliyor falan, öyle bir kafa varmış orada.
Hı.
O yüzden eleştiriliyormuş. Yani yaptığı için değil aslında. Aramız kötü olur falan gibisinden.
Hı.
Bunlar da yine anladığım kadarıyla e, bunu paylaşma sebepleri dün bu ziyareti. Bakın aramız iyi gibisinden. Somali tarafı. Bakın biz ziyarete geldiler.
Hı.
Aramız iyi, bir sorunumuz yok. Türk tarafına bakıyorsun. Ne Anadolu Ajansı ne bir hiçbir kimsede şey yok. Ziyaret paylaşımı yok. Normalde bu tarz ziyaretler yapıldığı zaman sosyal medya hesaplarında bir de bakanlığın sitesinde bu şey paylaşılır.
Evet.
İşte ziyaret ettik, görüştük, şu şu noktalar.
Yani bu ziyaretin amacı bilmem nesi bu da paylaşılması lazım.
Hı.
Yani neden böyle bir ziyaret yapılmış?
İşte Somali Ajansı'nın söylediğine göre oradaki işte terörle mücadele konusunda falan bir de askeri bir heyet. Askerler gidiyor, başında büyükelçi var.
Hmm.
Diplomatik bir heyet değil aslında. Gitmiş elemanı ziyaret etmiş, bunu paylaşmışlar. Dün aynı saatlerde Türkiye'de bu çalkalanıyorken ortam. Hani bir anlam verebilen varsa bir anlam versin. Benim tahminim aşağı yukarı belli.
Sam- Somali kamuoyu için, yani ben kendi tahminimi söyleyeyim. So- Somali kamuoyu için bakın biz hala iyi ilişkilerde devam ediyoruz.
Aramız iyi. Bak aynen.
İzlenimi vermek için. Yani ölen öldüğüyle kaldı.
Aynen öyle. Ölen öldüğüyle kaldı. Çok doğru dedin. Aynen öyle. Hiçbir değeri yok. Yani bu normalde işte sömürge ülkeler falan denirdi de. Bu sömürgecilik de değil artık. Yani bu herhalde zevk alma var burada. Milleti şey yapmaktan.
Vay arkadaş ya.
Burada bir zevk alma var. Başka bir açıklanacak bir şey yok. Yani sen Somalili, senin arka bahçen gibi olan bir ülkeyi harcayamıyorsan,
Kendi vatandaşının ölümü için.
yani harcayamıyorsan daha artık yani şey, enflasyonu öğrenmiştik. Bir rahip Brunson seksen milyon Türk ediyor. Onu öğrenmiştik zaten de. <laughs> Bir tane Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu da daha fazlası ediyormuş. Hukuk sistemini komple ediyormuş demek ki. Benim merak ettiğim kısım bu. Ee, bu elemanın bu elemanın ticari faaliyetleri var mı?
Aha.
Var ise ortakları kim Türkiye'de?
Yani umarım ortaya çıkar diyeyim. En azından dile getirmiş oldum.
Bakmak lazım. Ben dün böyle az ucundan araştırdım da <clears throat> Somali birkaç kişiyle tanışmış oldum. İşte orada muhalif olan, freelance olarak işte gazetecilik falan filan yapan bir şeyler öğrendim, bazı şeyler de.
Hmm.
Böyle henüz bu olayı aydınlatacak bir şey değil.
Anladım abi. Valla kısa gündemimiz.
Benim düşüncem o yani, kimse onu sormuyor.
Heh.
Bu eleman Türkiye'de ne işi var onu kimse sormuyor. Adam Ataşehir'de şeyi de varmış. Mesela bak orası çok yani polis bunu şeye gitmiş, mekanına gitmiş, evine.
Abi abi hepsi gelmeye çalıştığı için inan yani ben onu o kadar da sorgulamadım.
Ataşehir'de. Abi adam Cumhurbaşkanı'nın oğlu yani, hepsi gelmeye çalışıyor dediğimde adam orada şey. Ee, neydi bu şeyin filmi?
Abi maalesef yol geçen anı gibi olduğumuz için.
Eddie Murphy'nin Eddie Murphy'nin filminin adı neydi?
Heh,
Lan oğlum yol geçen anısın falan da bu adamlar öyle rastgele Somali falan değil.
hangisi?
Ne bileyim abi.
Anlatmaya çalıştığım şeyi anlıyor musun? Yani bu adam rastgele
Anlıyorum. Elbet bir iş çeviriyordur. Tatile gelmemiştir diyorsun yani.
kalıyor herif diyorum, anlamıyor musun? Adamın mekanı var belli.
Yaşıyor yani burada. Hmm,
E mekanına gitmişler, Ataşehir'de bulamamışlar ya.
doğru.
Adresine gittik bulamadık dedi ya polis.
Ben onu belki geçici adres falan gibi düşündüm de.
Yok vallahi. Yani İstanbul'da araba kullanacak kadar rahat rahat dolaşıyorsa eleman.
Tabii. Ne yapması lazım Türkiye'nin böyle bir durumda? Bir kere yargının zaten böyle bir olay yaşanır yaşanmaz dediğim gibi en başında soruyu sorarken dediğim gibi önlemler alması lazım bu adamın kaçmaması için.
Hı hı. Hı hı.
Ee,
Sence kaçtı mı? Bence bu kaçmak değil. Keyfi istedi gitti bence.
ya keyfi istese kalır mıydı böyle bir gündem olmuşken?
Ya bence keyfi gitti yani, aradan bir hafta mı ne geçmiş, adam rahat rahat büyük ihtimalle V I P gibi uçmuştur bir de.
Galiba iki Aralık'ta çıkmış e, şeyden. Yani
Ya bence bu kaçmak değil yani, kaçmak biliyorsun. Bayağı gitmiş bu. <laughs> Bayağı gitmiş yani abi.
ya elini kolunu sallayarak gidiyor yani, evet.
Adam bayağı gitmiş yani. Hatta şey bile denmiş olabilir. Yani bu iş kötüye gidiyor sen git diye falan da söylenmiş de olabilir.
Ha, olabilir. Yani şu anda diyelim hadi o şekilde gitti. O ayrı bir rezillik. E, ondan sonra abi çok net bir şekilde Somali'ye karşı, Somali hükümetine karşı gerekirse, Cumhurbaşkanına bilmem neye karşı tavır alınması lazım. Yapılan yardımların hepsinin kesilmesi lazım.
Ama işte diplo ilişki, ilişki diplomatik değil ki yani orada niye? Yani tıpkı Çin, Çin ekolüyle çalışılıyor orada.
Farklı bir çıkar var diyorsun.
Anladın mı?
Hmm.
Afrika'da. Çin ekolüyle çalışıyor bizimkiler orada. Ve ben benim merak ettiğim yine aynı şeyi yineliyorum. Bu elemanın Türkiye'de şirketi var mı? Ticari faaliyeti var mı? Varsa ortakları kim? Benim sorum bu.
Yani yorum yapmıyorsun diyor diyorsun da işte hani ya, ya şey-
Ya dalga geçiyorum oğlum, ne ciddiye alıyorum ya. Bir de şeyi de ben haber yapmışım ha, onu da fark ettim.
<laughs> neyi?
Ulan Türk medyası da bu duayen medya ya. Kimse de bakmamış Somali'de ne haber yapılıyor diye. Yani bizim ek, ek, şeyin e, heyetin bunu ziyaret ettiğini ilk ben şey paylaştım.
Hmm.
Sonradan da kimse paylaşmadı bu arada. Bir ben, bir ben paylaştım. Kimse gidip bakmıyor mu?
Doğrudur.
Kimse, bizim habercilerimiz, gazetecilerimiz, osintçilerimiz. Allah Allah.
Onlar
Bunda bir şey yok ki oğlum yani. Bu resmi açık kaynak. Adam sitesinden paylaşmış ya. Somali resmi şey ajansı, devlet ajansı. Türkiye heyeti bizi ziyaret etti iki saat önce. Dün işte, dün bahsediyorum şu an iki saat diyen dün iki saat önce. Bak daha da farklı şeyler var yani.
artık göreceğiz.
Duayen Burhi. Şeyi hatırlıyorsun.
Evet.
Ee, ismini vermeyelim. Osmaniye'de miydi? Bir gazeteci arkadaşımız vardı. Bir geçen sene.
Ha, hatırlıyorum.
Tam bu sessiz istila dönemi.
Ben en son kendisiyle konuştum ve bu meseleleri bıraktığını da açıklamıştı bana.
Bıraktı gazeteciliği. Adam gazeteciliği bıraktı usta. Adam gazeteciliği bıraktı.
Evet, evet.
Adam içeri aldılar, salmadılar içeri. Bir haber yaptı diye, sığınmacı haberi yaptı diye.
Gerçekten evet.
Yani aldığın zaman aldıklarını çok iyi biliyoruz.
seksen
Şu anda işte Süha ile şey içeride. Aynı şekilde. Hadi o şeylere müdafaa hareketine falan şey dediler ya, bu çağrı yaptılar falan filan.
evet.
Anladın mı? Ona bir şey oturttular zemine kendilerince. İşte ortalığı karıştırdılar. Diğerleri full haber aldıkları için ve hala tutuyorlar. Ya demek ki alıp tutabiliyor musun sen?
Bir de şey <laughs> yapanlar vardı.
Ve abi
Bunlar alındığından beri sığınmacılar hiçbir şey yapmıyormuş. E bu, şimdi bu olay senin götüne girsin. Şerefsiz herif. Şimdi bu olay mesela haberi yapılmasaydı olmayacak mıydı?
bak,
Bu olmamış mı olacaktı?
bir şu senaryoyu düşünebilir misin abi? Bizim kuryemizin çarparak Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunu öldürdüğü. Tamam mı? Bir bu senaryoyu düşünebilir misin? Bu bil cümle İslamcısı bilmem necisi. Bu Katarlı bilmem ne tokat yedi ya Trabzon'da. Ortalığı velveleye verdiler.
Hı hı. Kuvvetli.
Çünkü adamların taptığı herif, e, taptığı bir üstün varlık tokat yediği için orada şey yaptılar aynen.
Kavmi Necip.
Kavmi Necip orada tokat yediği için böyle Türklerin hepsini böyle şey yapası geldi bunların. Yakası geldi.
Tabii ne yaptı? Körfez'e şikayet ettiler İngilizce bizim İslamcılar.
Heh, aynen öyle İngilizce bağırdılar bas bas vatan hainleri ya.
Geçen ne yaptı İslamcının biri mesela bugün bak yine bir örnektir. Yine Starbucks basıyor. Yunus polisi bunu alıyor. Polise saldırıyor. Daha evvel de polisi yaraladılar.
Evet evet.
Yani bu adamlar şey tanımıyorlar.
Abi bunların tağut görüyor zaten bunların bir kısmı yani. Türk devleti laik mayık.
Hepsinde var. Laik ayağı boş ayak yani.
Hı,
Ben sana söyleyeyim. Laiklik ortadan komple kaldırılsa bile devlet Türk olduğu sürece isterse şeriat devleti olsun yine kabullenmeyecekler. Yani bu adamların ırkçı bir yönü de var.
doğru diyorsun.
Bak bu adamların ırkçı bir yönü de var. Bu ne Osmanlıcılık falan da bahane yani.
Doğru diyorsun.
Osmanlıcılık falan değil.